Tanjant alfamız bu arada A sinüs teta.
YouTube kanalı açtım ya.
Açma ya, çekme izinsiz.
Yo, Ne?
Çekip ondan sonra atıyor musun?
Direkt editlemeden paylaşıyorum.
Editlemeden mi?
Ya editlemeden
Birbirine birleştiriyorlar. Okey, hemen atıyorum.
Bitirmişti
Ay.
Bir olunca abi bir gidiyorlar ve bir daha gelmiyorlar.
Günah geliyor, bir şey mi oluyor? Çünkü belki bizim yerimize de kırıyorlar.
Bak bak.
Bugün de bizi çek, vloga eklersin.
Ekleyeceğim.
Like step, big stepper, yüzüklerde baget, big flex, yeah, kız yeah, beni ablana benden bahset.
Perşembe günü öğleden sonra işte. Bizde İdeal.
Koçinin influencer olması
YouTube videolarımı izlediler.
O zaman.
İlk hayvanımı avlıyorum. Tüm kabilelerde işler. Şirketler aralarına katmak istedikleri
Senesi 21x alabilirdi, ben yine şöyle alabilirdim. Günün sonunda dedim ki ben, evet burası...
Ring kalkıyor mu?
Taşa kadar.
Abi doğal değilsen tutamazsın. Developer bitsin, developer ekler para kazanır.